Çok fena <laughs> şeyler olabilir bak. Şu fişeği de atayım. Oğlum ne oluyor lan? 3 MG. 3 kişiymiş. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine etkinlikteyiz arkadaşlar. Yargı modundayız diyorum. Ve birini alıyorum. Bunu da alıyorum. Ah be kardeşim. Etkinliğe geldik, etkinliğe. Aha. Şunu. Ah be. Çok vurdum he. Aslında onun düşmesi lazım aslında. Bayağı bir vurdum çünkü kaskı yeleği yok arkadaşlar. Normalde ben olsam düşerdim. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şurayı bir hızlıca halledelim diyeceğim. Bir dakika. Oo, bu kim ya? Tamam, bunu da aldım. Bu tarafta biri var. İçeri girdi. Evet, önümde arkadaşlar. Hayatta girmem buradan. Buradan girdiğim anda beni vuracak. Yemezler. Tamam, yukarı çıkıyor. Dur abi dur, şu an buna bulaşmayacağım. Kaskım yeleğim yok. Şu kutudan kask yelek falan bir şeyler almamız lazım. Bir 15 saniyesi falan var. Tamam, alıyorum şurayı. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Beğenileri de unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Canımsınız, adamsınız. Beyinler önemli arkadaşlar. Ben de şöyle öne doğru bir oynayacağım. Daha 19 kişi var, sayı çok. 2 baygın. Biri gitti hatta. İyi vurdum. Lan. Dur. Oğlum zıplatma. Oy. Balon kafayla vurdum. Cristiano Ronaldinho Nuri. Aa, yatıyor. Lan. Ah be. Kalk yerine yat. İçerisi çok ayak sesi veriyor ama. Oynamayacaklar herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Üst kattalar. Bir kişi mi ya bu? Kaç tane ayak sesi var? Bir galiba değil mi? Bir dakika, ben şu yukarıdan oynayacağım. Oh! Lan! Oy!
3 kişiymiş. 3 kişi. Oha. Geliyor. Bir nefes alalım be. Bir molotof atamadım. Nereye çarptı lan o? Tavana çarptı ha. Şu iç cama doğru atabilirsem arkadaşlar muhtemelen patlar biri. Atıyorum. Bak şimdi. Ulan be. Bir molotof daha buldum. Hey maşallah. Bol bol. Şu önde biri var. Tamam. Her yeri yaktım. Son bir bomba. Garibanın son umudu diyorum. Şöyle atıyorum. Yine patlamadı oğlum. İçeride. Evet içerideler. Hadi be. Oo, altta iki kişi daha var. Kaldır şu kafayı. Bir dakika. Oha. Nasıl düşmez? Nasıl düşmez? Canaz bana oynayamaz. Diğeri. Hop, bu baygın. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya bir operasyon yapabilirim. Tamam. Alttakiler ne yapıyor? Onlar dolanıyor. Bir dakika. Loot yapabiliriz. Burada yok değil mi kimse? Yok, tamam. O diğer molotofu alamadım mı ben? Bir dakika. Heh, tamam. İki molotof abi. Burada molotoflar önemli. Sağ alt var. Topuklarından. Biraz vurduk. Pompalı mı? Yapma. Yapma işte bunu, işte bunu yapma ya. Abi bunu aradan çıkartmam lazım. Ha, iç tarafa girdi bu. Allah, yaktım onu. Vallahi yaktım. Fena yaktım onu. Gitti bu. Tamam, bir pompalıyı aradan çıkardık. Bir bomba daha buldum. Önüm geliyor. Yukarı çıktı, sıkıntı yok. Tamam. Sende bir şeyler var mıdır? Bir şarjör iyi olur, severiz. İyileşme varmış. Şimdilik iyileşmeyi yedekte tutacağım. Oyunun ilerleyen durumunda oyuna sokacağım o iyileşmeyi de. Dışarıdan gelen var. Bir dakika. İç tarafta mı bu? Galiba iç tarafta. Evet, tamam. Oy. Botmuş.
Yapma işte, yapma ya. Yine DBS. Yine bir pompalıyla karşı karşıyayız. Alttan da gelen var. Ya bot bir dur. Bir dur kardeşim. Zaten ortalık karışık. İyice karıştırdık. Yine bölüm sonu canavarına denk geldik. Bunu patlatmam lazım. Yok. Molotof. Tamam, yemedik. Bunları özel taktikler. Ah, şu balon yerine bir kalkan çıksaydı. Balon çıktı ya. İki bomba daha var. Oy, o da atmış. Tamam. Bunu güzel kullanmam lazım. Tam şuraya. Aa! Bir şey değil mi? Canı yok. Oh be. Oy. Aha. Diğerini de duydum. Altlarda geziyor. Yo, üstte bu. Bot mu? Bak bu ayak sesleri bot gibi. Muhtemelen bot arkadaşlar. Yine de biz dikkatli olalım. Evet bot. Gel buraya. Dur ya, çok çok AK kullandım. Kulağım gitti. Arkadaşlar bu ne? 18 kill ne? Etkinlikte 18 kill mi? Ay çok iyiydi. Hemen şuradan AVM'yi çöküyorum. At abi, at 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 at. Şuradan şunu bir takalım. Tamam mı? Groza'yı alıyorum. Şunları atıyorum. Biraz mermi alalım. Tamam, 4 gitsin abi. Abi burayı var ya ayarlamak acayip zor ya. Vallahi bak. Şunu da basalım, bir kurtulalım. Kalkan değil de tarama olsun, tarama. Tarama daha iyidir bence. Yani tarama canım. Şimdi YouTube'dakiler çaktırmayın. Küçük bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu videonun devamını izlemek istiyorsanız YouTube'dan Batur Game yazarak bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oraya bekliyorum. Ya böyle duyurular yapıyorum ki arkadaşlar, çünkü diğer taraflardan da böyle küçük küçük kesitler paylaşıyorum ya da benim adıma bayağı bir kesitler paylaşılıyor. Abi paylaşan kişiler etiketlemiyor da. Yani buradan duyurayım. Paylaştığınız zaman arkadaşlar, yani en azından benim de işte o taraf platformların isimlerini vermeyeyim de etiket yapın yani. Siz biliyorsunuz zaten nereden bahsettiğimi. Etiket yapın ki hani bir bizim de emeğimiz görünsün. Şimdi öyle yaptığınız zaman çalıntı video oluyor ama etiket yaptığınız zaman ben bir şey demiyorum. Yani herhangi bir şey yapmıyorum. Videoyu kaldırın falan demiyorum. O yüzden sizden ricam, videolarımın her şeyini paylaşabilirsiniz. Her şeyini yapabilirsiniz. Tek olay etiketlemek. Yani bu video Batur Game'e aittir yazsanız bile yeterli. Ya da sadece bir etiket yapsanız bile yeterli. Dolu lan burası.
Ne bu? He, botmuş. Tamam. Bunu alalım. Var mıdır Pochinki tarafları? Süpürgem de yok. Kalkanım da yok. Aha, biri uçuyor. Ah be. O beni fark etti artık, bana bakmaz. Ben en iyisi bunun dibine gireyim arkadaşlar. Şöyle çatılardan. Aha. Bir dakika, dibimde adam. Ulan sen ne ara buraya geldin? Evet, mavi evde. Önce bir bomba. Şöyle. Muhtemelen patladı. DP. Pompalı yok. Oğlum o medkit ne yapıyor orada? Aldım. Şöyle biraz mermi. Tamam. Şu perili dürbünü yani ne olur alma ya. Arkadaşlar gidebiliriz ama dur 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 dur. Hazır buradayız abi. Şu AVM'mizi bir 8x alalım ya. Değil mi? Şuradan. Tamam. Şimdi gidebiliriz işte arkadaşlar. 10 numara lootumuz var var ya. Groza'mız var. AVM'miz var. 6'ya atayım ya. Lazer 3x ve 8x. Bizim her türlü işimizi görür. 20 kill'deyiz. Sayı güzel, kill güzel. Şurada bir duracağım. Aha. Oha. İkisinde de pompalı var. Abi. Bunları direkt kopartmam lazım. Aha. Bu baygın. Oo, ne oluyor? Solda buggy var ama adam yoktur inşallah. Abi 4 kişi. Toki 4 kişi ve 2'ye 2 ayrılar galiba. Alttakiler ayrı takım, üsttekiler ayrı takım. Ama en büyük sıkıntı abi pompalı. Abi şu an oraya girmektense bence ben şu buggy'yi bir alayım. Tamam mı? Ya oraya girmek abi sıkıntı. Buraya kadar geldik, şimdi oraya girip tek mermi yemek istemiyorum. 3 kaskım 3 yeleğim var. Yani bunlar zaten alan dışında. Bence bunlar zaten çıkacaktır. Ben o yüzden şu kaldırma yerine doğru gideyim. Tamam, baksanız abi ya. Oha ya. Yalnız kaldırma yeri de sıktı ha. Bir şey değil mi? Vallahi burası dolu galiba. Oo dolu dolu abi dolu. Allah! Benim mekana geldik. Sesim gitti. Oy tamam, gitti bu. Ölüme doğru çok güzel zıpladı. Sesime ne oldu benim ya? <laughs> İçeride. Şıp. Bu da tamam. Bu da gitti. Orada bir daha var. Bu ayrı takım. Hop. Hadi be, nasıl patlamaz? Şuraya bir tane. Yapman lazım. Aynen öyle. Budur arkadaşlar. Bizim bölge, bizim mekan temiz. Hallettik.
Şöyle bir çıkalım. Niye çıkmadı çatıya? Ulan kapı da kırılmış ki. Şöyle bir uzun zıplayıp tutunmam lazım. Tutunamadık. Araba. Oo, nereye öyle? Nuricim. Bu nerede? O. Oy. Hadi be. Abi acil çatıya çıkıp onu çekmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Çık şuraya. Çık ulan çık. Bu değil mi? Aha burada. Aşağı atladı. Ulan be. Tabi biliyor. Benim nasıl bir manyak olduğumu biliyor. Onu çekeceğimi biliyordu. Mantık güzel. Atladı direkt. Yok arkadaşlar bu çıkar dedim de çıkmıyor. Tamam, bununla başka bir yerde görüşürüz. Ben de oraya girmem çünkü. Pompalısı var. O gelmez, ben gitmem. Bundan sonra görüşürüz. Ya şu süpürgeyi bırakayım da benzini bitirdik çünkü. Bir buggy alalım. Araba mı vardı orada? Oo vallahi araba var galiba. Arkadaşlar hazırlanın. Uçuyoruz. Hop. Uhu. Lan. Ulan o kadar uçtum. Kim koydu bu arabayı buraya? Ah be. Şöyle uçarak bir AVM vuracaktım. Hazırlamıştım kendimi. Neyse devam. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Bak, karakolun oradan geldim ben zaten. Ben karakola gideyim, orada bekleyeyim abi. Çünkü yani sona kalanlar oraya gelir diye düşünüyorum. Alan da orada. Tamam, şurada duralım arkadaşlar. Bir karakola gireyim, tamam mı? Çatıya çıkayım. Artık sağdan soldan geçen herkese sıkmaya başlayalım. Çünkü artık neredeyse son alandayız. Ve bu adamlar bize gelsin ya artık. Daha geze geze haritada yer kalmadı çünkü. Siz de o arada arkadaşlar beğenileri yapabilirsiniz. Yapmadıysanız bir beğeninizi alırım. Tekrardan hatırlatayım. Çünkü bazen unutuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hatırlatayım diyorum. Biri uçuyordu, biri uçuyordu. Bu vurduğum bot ama tam orada durdu. Tamam. Doluymuş burası. Hadi kaldır kafayı da. AVM sesini duydu abi. Daha bakmaz o. Belki yalandan bakarsın be. Aha. Yemedi. Bak. O çatıya niye yattı o? Uuu. Bu gitti. Arkadaşı nerede? Aa. Lan buradaki uçmadı mı zaten? Aha vallahi o da uçuyor. E ben de uçarım. Geliyorum. Aa, kaldırmaya inemedi. Tamam, sıkıntı yok. Abi o çatıya sadece uçarak çıkabilir. Çıkamadı. Uçamadı yani çatıya. O yüzden sıkıntı yok. Ulan benim de bombam yok. Onu uçurtmamam lazım.
Balonun dolmasını bekliyor bence şu an. Sağda süpürge geldi bu arada. Abi var ya, direkt ona kilitlendim. Araba geliyor. Aldım. Güzel. E bu oğlum ne alaka lan? Lan kalkmış. Aha. Baygın. Oğlum nasıl kalktı? Bir dakika, o çatıdan nasıl inebildi o? Arkadaş çatıya düşemedi çünkü. Hayır. Kilim gitti. Hayır ya, kilim. Kilim o benim. Aldım. Oy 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 oy. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar burası biraz karışık. Bak çatı. Uuu, sağlı sollu rushlıyor. Gel sen gel. Sen bir şu sürüden ayrıl. Önce seni alayım. Gel bakayım. Bomba. O baydığım adamla işim yok şu an arkadaşlar. Yakındakiyle işim var. O zaten kendini kaldıracak. Bununla birebir oynamam lazım. Hazır sürüden ayrıldı. Bunu koparmamız lazım. Duvarda olması lazım. Oo, P90. Sıkıntılı. Aldım. Vallahi aldım. Tamam. Biri gitti. Bunlar kalabalık arkadaşlar. Oha lan. Adamdan ne para çıktı be. Haritadaki tüm parayı sen mi topladın? Yavaş yavaş sakin. Abi şuraya bir sis de bir dakika dur dur dur. Bomba yiyebilirim. Mermi almam lazım. Şu marketten hızlıca bir mermi çekelim. O adamlar zaten oynamaz bana. O yüzden sakin. Muhtemelen yine biz oraya dalacağız. Biraz enerji, biraz bomba. Biraz da mermi. Tamam. Oha. Lan git. O adamlar yanaştı. Dur dur dur. Hayret. Oynadılar. Oy. Çok güzel gitti o. MG. Üf. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunlar bitti. Ay. Bas abi şunu. İyice yükseltelim. Oh. Sağlam takımdı bunlar he. Vallahi bak. O adam tek yedi çünkü ona AVM vurmuştum arkadaşlar. AVM vurduğum için direkt tek yedi. Yalnız Oha. Vallahi 100 lira oldu. Biraz para bulursam fişek alırım diyecektim. Tam 100 lira oldu. Oha. <laughs> Oo. Şimdi arkadaşlar bu fişeği gidelim atalım da. Nerede atacağız? 31 kill'deyiz. 8 kişi kalmış. Ve alan tepede. Abi çok acayip keyifli bir maç şu an, yani yemin ediyorum. Şuraya çıkabilir miyim? Buraya çıkarsam demirlerden uçacağım arkadaşlar. Demirlerden gideceğim. De niye çıkmadı? Bir daha. Şöyle atlayıp tutacağım. Çıkmıyor ya. Ah tamam. Ayaklarımızı basabildik. Abi buradan yardıralım. Ya bence burada olduğumu tahmin etmeyebilirler. O yüzden şöyle bir gideceğim. Aha. Vallahi önümde adamlar var. Abi şu an var ya. İnanılmaz sıkıntılı bir bölgedeyim. Hayır şu an galiba öldüm arkadaşlar. Galiba öldüm. Yani şu an buradan kurtulursam var ya. Baydım. Hadi be. Çekmem lazım. Görür o beni. O da baygın. Abi çok oynamak istiyorum ama inmek de istemiyorum. Abi sağımdan. Tam burası iyi gibi. Bak buradan vuramazlar. Oğlum ne oluyor lan? Bir baygın. Dur dur dur. Bunlar beni göremez zaten. Şunu çekelim. Ay canları yok. Atladı. Bakamıyorum. Aşağı bakamıyorum. Bu da baygın. Lan sana ne oldu? Aa sen niye bayıldın? Tepe kaldırdı kendine. Vallahi kaldırdı arkadaşlar. En tepe tarafı da var. Oradan da sıkanlar var. Bir şey diyeyim mi? Şu an çok fena <laughs> şeyler olabilir bak. Şu fişeği de atayım. Allah. Abi ölürsem kusura bakmayın. Lan sen hala yaşıyor musun? Ölürsem kusura bakmayın, tamam mı? Şuraya bir bomba atacağım. Niye alttan atıyor bunu ya? Heh. Çünkü bunlar bitmedi arkadaşlar. Ben bitti sanıyordum. Arabada yaşayan mı var? Yo. Tamam zaten sol 2 sağ 1. Tamam tamam. Biraz sürüneceğim ileri doğru. Birini gördüm sandım da görmemişim. Sağdan biri gelecek ve bunlar alan dışı. Solda 2, sağda 1. Bak bayağı bir alan dışı kaldı burası. Abi sol beni görmesin de sağ bence. Aha. Aga be adam var ya şu an korkudan ölmüştür. Sol nerede, sol nerede? Sıktıkları anda kalkan açıp aşağı atlayacağım ama muhtemelen yetişmeyebilirim. Arkadaşlar yani çok büyük bir risk deniyorum. Ölürsem kusura bakmayın, tamam mı? Ama hiç görünmüyor bunlar.
Abi düşünsenize oyuna giriyorsunuz yani alan burada bitiyor, tamam mı? Ve demirlerde yatan böyle bir Victor Reis var. Ne dersiniz? Yorumlara yazın abi, merak ettim. Fişeğim de düştü bu arada. Ama küfür etmeyin, tamam mı? Küfür hariç. Yani küfürlü yorum direkt banlanırsınız, haberiniz olsun. Şu fişeğe inersem pozisyonumu bayağı bir kaybederim. Yani çok inmek istemiyorum. Çok da bir ihtiyacım yok. Biraz mermi ihtiyacım var sadece. Bunlar ne yaptı ya? Abi bunlar nereye gitti? Bunları gören var mı? Arkadaşlar ben mi görmüyorum? Burada duracağım biraz. Hiç görünmüyorlar baksanıza. Fişeğe de çok inmek istiyorum. Ama inemem. Biraz daha bu taraftan oynayacağım. Ya şuraya bir bomba deneyeceğim önce. Bunlar beni görmüyor olamaz abi yani. İmkansız. Görüyorlardır. Patlamadı. O buggy vardı orada bu arada. Ya ineceğim. İneceğim abi, ineceğim. Alanda değilim zaten. Öne bir bakacağım. Allah. AVM. Oha, aşağı inmişler. Oy. Bunun kafa gitti. Adamlar aşağı inmiş abi. Tamam. Hazır o onu tutuyor. Şuraya bir gideceğim abi. Buradan biraz bomba atmamız lazım. Diyeceğim de niye paraşüt açtın? Niye paraşüt açtın? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ay son anda. İki bombam var. Abi yetişmez ki, çok zor. Yok. İmkansız. Biraz 7.62. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar. Alanda değilim. Kalkanımın da 16 saniyesi var. Ve alanın saniyesi yok. Başladı. Hadi alan gelmeden kalkanımın gelmesi lazım. Çok açık, çok açık. Hiçbir cover yeri yok. Aim'den oynayacağım. 2 saniye, 1 saniye. Tamam. Kayaları iyi gibi kendimi direkt kaya atarım. Heyecandan konuşamadım, kusura bakmayın. Kendimi direkt kayaya atarım dedim. Türkçe altyazı olarak geçeyim. <laughs> Niye bunlar arkada beklemiş böyle? Biri sağda, biri... Hadi lan patla. Bu gitti. Allah dur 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 dur. Sakin. Şunu bir aradan çıkartayım diyecektim, olmadı. Ah be. Uuu, AVM deniyorsun ha. Gel bakayım. Lan seni alan dışına atacağım.
Hop. Abi gidiyor gidiyor. Lan. Lan hadi. Allah'ım ya. 7. Oy. Abi budur.
Victory belongs to us.
Budur budur. Of. 37 kill. Çalınan killer. Onları saysak neredeyse bir 40 kill'lik maç. Abi çok iyiydi. Hasar kaç acaba? Helalleri, beyinleri unutmayın abi bu maça. Çok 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 iyiydi. Abi 6163 hasar var. Çok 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 güzel maçtı. Ana silahımız AK olmuş. 37 kill. 30 dakika sürmüş neredeyse maç. Hatta 31 dakika sürmüş neredeyse. 10 numara maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.